Herkese merhaba. Otokoç İstinye Jeep satış danışmanı Nuri ben. Bugün Jeep'in yüzde yüz elektrikli aracı Jeep Avenger ile karşınızdayız. Aracımızın ön kısmında ikonikleşmiş yedili ön ızgara ve led farları bizi karşılamakta. Aracımızın yan kısmına geldiğimizde standart Summit paketle birlikte on sekiz inç alaşım jantlar ve şehir içindeki ufak tefek hasarlara karşı üç yüz altmış derece koruma mümkündür. Aracımızın arka tasarımına geldiğimizde Jeep yazı karakteriyle birlikte led stop lambaları ve hands-free bagaj açma özelliği bulunmaktadır. Jeep Avenger'ın bagaj hacmi sınıfının üzerinde olup üç yüz seksen litredir. Aracımızın iç mekanına geçtiğimizde standart olarak üç kademeli koltuk ısıtma sistemi, kablosuz telefon şarjı, kablosuz CarPlay, on nokta yirmi beş inç radyo teyip ekranı, on nokta yirmi beş inç gösterge paneli, adaptif cruise kontrol, şerit takip sistemi, kör nokta uyarı sistemi, katlanır dış dikiz ayna, yüz seksen derece geri görüş kamerası ve ön arka park sensörleri standart olarak bulunmaktadır. Jeep Avenger yüz elli altı beygir motor gücüne sahiptir. elli dört kilowatt saat batarya kapasitesi vardır. Hızlı şarj ile yüzde yirmiden seksene yirmi dört dakikada dolmaktadır. on beş nokta dört kilowatt saat, e, ortalama yakı-, e, enerji tüketimine sahiptir yüz kilometrede. Aracımızın şehir içi trafiğinde beş yüz elli kilometre, e, menzili vardır. Karma tüketimde ise dört yüz kilometre menzili verme-, vermektedir. Aracımızda Jeep'e özgü Selec-Terrain altı farklı sürüş modu bize eşlik etmektedir. Spor modunda gayet agresif bir kullanım sağlamakta. Eco modda ise menzilimizi oldukça arttırmaktadır. Jeep Avenger araçlarımızı deneyimlemek ve kampanyalar hakkında bilgi almak istiyorsanız sizleri Otokoç İstinye showroomlarımıza bekliyoruz.